Her taraf rengarenk çiçekler. Koyunlar otun içinde kayboluyor. Ot bol. Ot çok. Aa, iki tane keklik aşağıdan geldi, uçtu. Halen kuluçkaya yatmamış ya. Altıncı ayın üçüdür bugün. Niye kuluçkaya yatmamış bilmiyorum. Dişiyle erkek. Yoz dediğimiz yani kuluçkaya yatmayanlar iki üç tane bir araya gelir. Geneli erkek, kısır dişiler bir araya gelir. Onlar oka öter ama kuluçkaya yatacak kekliklerse ee, gizli davranışlar sergiliyorlar. Ötmezler çok. Ta ki dişi kuluçkaya yattığında erkek o zaman ötmeye başlar. Şimdi biraz kekliklerden bahsedelim. Keklikler dağ tavuğudur. Tavukgillerdendir. Ee, kuluçkaya yatarlar. Memeli hayvanlar değildir. Yavrularını yayarak büyütürler. Aynı koyunlar gibi. Ee, şimdi eskide derlerdi. Erkek keklik dişi kekliğin yuvasını bilmez. Bildiği zaman yumurtaları içer. Kimisi de derdi e, Dişinin yerine o gider kuluçkaya yatar. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Çünkü benim dağda gözlemlediğim kadarıyla hayvan yuvanın yeri, yerinde biliyor. Ee, keklik kuluçkaya yattığında o bölgede dişiden uzak duruyor tabii. Uzak duruyor. Uzak durmasının sebebi de e, dişi yuvayı göstermemeye çalışıyor. Yani herhangi bir tilki, milki, sansar falan denk gelmesin, hayvanlara zarar vermesin diyerekten. Alo. Alo aslanım benim. Ondan sonra öyledir. Sonra yirmi bir gün kuluçkada yattıktan sonra yuva çevresinde bir hafta yavrularını yayar. Gizli saklı. Daha sonra su bölgesine taşır. Suyun olduğu bölgelere taşır. Götürür sular. iki üç günde bir. Daha çok yeşil otlar yedirir ki suyu çok aramasın yavrular. Sonra ha-, hafifte yavrular bir elli metre kırk metre uçmaya başladığı zaman her gün düzenli olarak sabah şafakla birlikte suya götürmeye başlar. Bizim burada iki üç çeşit keklik çeşidi yaşar. Keklik bozkırı sever arkadaşlar. Ormanı ormanı pek sevmez. Boş, bozkırda yaşamayı çok sever. Duman Hanım nasılsınız? Biraz da Duman Hanım'dan bahsedelim size arkadaşlar. Duman e, tam bir yedi sekiz on gündür davara gidiyor benimle. Hayvan daha hiç havlamamış. Daha hiç sesini duymadım. Havladığını duymadım. E, davarla çok işi yok. Davarı tanımıyor, bilmiyor. Davar nedir? Niçin biz dağa geliyoruz? Hayvan daha bunu çözümlemiş değil. Ama e, davarın yanında da ayrılmıyor. Hep davarın içinde duruyor. E, bir yabancı bir adam çok iyi bir çoban köpeği olduğunu zanneder ama hayvan hiç çobanlığı bilmiyor. Yani davar nereden gelmiş, nereden gitmiş. Davar ürküyor, köpekler koşuyor, talas koşuyor, karı koşuyor. Ya da tavşan kalkıyor ya da tilki kalkıyor. Hayvanda herhangi hiçbir şey yok. Yani hayvan hiç bu işe bir anlam erdirmiyor. Çok da yalı sevmiyor. Ekmek yemeyi seviyor. Öyle alıştırmışlar. Yala bir iki kere ağzını koyuyor ama ekmeğe verince yüz tane ver yer.
O kadar arkadaşlar. Ama şeydir, gelip gidiyor köpeklerle. Karuyla Talas koyunu terk etmiyor. Karu burada yatıyor. Talaz da şu çalıların dibinde yatıyor. Onlar burnunu kaldırıp kokluyor. Bölgede bir şey var mı yok mu ona göre şey yapıyorlar. Bizim bu köyün üst tarafında arkadaşlar yaklaşık on dört tane yaban dağ keçisi. İnsanlar onlara ceylan diyor. Kimisi geyik diyor. Ama asıl şeyleri yaban dağ keçileridir. Yani bizim evcil keçilerin atalarıdır. on dört tane orada görülmüş ve videosunu çekmişler. Ama şeydir, e, biz baktık, ben keçilerden iyi anlarım. Çünkü dağlarda hep görüyorum. Bunlar hep çebiş, geçen senenin oğlakları. Kendi sürülerinden ayrılmışlar, bölge değiştiriyorlar. Bu ne oluyor? E, demek ki e, şimdi anneleri doğurdu bunların. Geçen senenin yavruları olduğu için anneleri doğurdu. Bunları kendi yanında kovdular ve yüz vermediler. Bunlar bir araya gelince bölgelerini değiştiriyorlar. Bunu sadece şimdi de defalarca gördük. Bir kere de şu kayanın içinde üç tane gördüm şurada. üç tane gördüm. Bizim bu aşağılara inmezler ama yukarı Nurhak'ta varlar. Ee, demek ki dişiler bölge değiştiriyor arkadaşlar. Yani kendi ailesiyle çiftleşmemesi için kendi bölgelerini terk ediyorlar. Doğdukları, büyüdükleri yeri farklı dağlara gidiyorlar. O da doğanın güzellikleri korumamız lazım. Doğayı güzelleştiren canlılardır. Dağılıyor. Dağılıyor, yayılıyor. Dediğim gibi arkadaşlar, dumanın fukara gözü kulağı iyi duymuyor. Diyor evlerinize bir mahsur görmedi. Belediyemiz baktı bir mahsur görüyor. Niye diyor, kördür, topaldır diyor. Olsun diyor. Onun iç güzelliği yeter. Zamanla dışını da vurur. Yani hikmet kadını da başka söylüyor ama pek de umudu yok söylerken. Biz de öyle, belki şu koyuna gelme disipliniyle birlikte zamanla sürüyü de kovar, tepkileri de olur. Şey, sürüyü de korur, tepkileri de olur. Ama zamanla bakalım.
Bir köpek arkadaşlar ne olursa olsun, yani kalitesi, şekli ne olursa olsun, biz çok köpeksiz davar yaydık. Çok güzel köpeklerle davar yaydık. beş altı yedi köpekle davar yaydık. Köpeği kendin yetiştireceksin. Kendi koyunun içinde yetiştireceksin. Kendi koyununun sütünü onun burnuna, bedenine işleteceksin. Ki hayvan davarda özverili olsun ve emek versin. Eğer dışarıda getirdin, kaç tane dışarıda getirdiysek hep aynı böyle tepkileri davarda çok zayıf. Yani bana hiç öyle iyisi denk gelmedi. Bazen arkadaşlar diyor bana denk geldi ama biz gece gündüz kendimiz önünde olduğumuz için hareketlerini iyi biliyoruz. Ne kadar dışarıda getirdiysek, yavru da getirdik, büyüttük, namne ettik, öyle hiç hoşumuza giden köpekler çıkmadı. Ama kendi yetiştirdiğimiz köpekler her zaman hayvanlar gurur durumda oldu. Şimdi Duman'ın tek gözetlediği bir şey var. O da benim. Kulaklarını kaldırıyor, kafasını havaya kaldırıyor, beni arıyor. Beni görmediğinde eyvah eyvah diyor, ne yaptık, kaybolduk dağda. Eyvah Yusuf yok diyor. Kayboldum dağda, ne yapacağım? Şimdi dağda hiç sevmiyorum arkadaşlar. Dağda kızıyorum. Ama evde yemliyorum, çağırıyorum güzelce. Yemini veriyorum. Yani biraz eğitmeye çalışıyorum. İşi öğretmeye çalışıyorum. Benim peşimde dolaşmaması gerektiğini söylüyorum. Kızıyorum. Git davarın yanına diyorum. Ee, ki şey yapsın. Davarla iletişimini güçlendirsin hayvan. Ne olursa olsun arkadaşlar. İnsan olsun, hayvan olsun, ne canlı olursa olsun. Sevgiyle eğitim şart. İkisi olmazsa zor olur, sıkıntılı olur ve başıboş şeyler çıkar. İşte duman gibi oluyor. Kalkıp biri ısrarla abisi söyle kaç tane kurda veriyorsun, Ee, utanıp çekmiyorsun diyor. Hala ben senden mi utanacağım? Gözüm benim. Bu mal benim, çobanı benim, bu dağların çocuğu da benim. yirmi sekiz tane dağda kurt öldürdüm, niye? Gülerek çektim. Umurumda mı olur sanki? Bu işin fıtratında da bu var kardeşim. Ben mi kurdu yarattım? İşte bakıyorsun, ne diyorsun, oluyor. En kralı bile dese ya oluyor, bir tane iki tane gider. Bir tane kuzu verdim.
O gün o da benim imalım ya imalık değildi. Mantar toplamaya gittim. Beklemedim bir saatti gündüz bir de hayvan geldi aldı. Onun nasibi onun rızkıymış. Yani aslarla günlük koyun kurda verir. Kurt kim ki ya? Kurt kim? Ben Yusuf'um, kurt kurttur. Zaten kurttan korksaydım bu malı kapıya vermezdim. Hiç köpeğim olmasa bile vermem. Niye vereceğim? Gündüz uyurum, gecede mavzerimle beklerim. Gelsin. Neye geliyor? Kurdu sevenler varsa da aşık hayvan hakları var, para toplasınlar. Bizim Ali'nin dediği gibi kendi arasında. Dağlara et bıraksınlar, şey bıraksınlar, yesinler. Yani arkadaşım kalkıp bazı insanlar ne kadar rahat. Ali masal anlatıyor, biri kalkmış söyle yalan söyle. Lan niye öyle konuşuyorsun ki yani? Senin neyine? Yalan olsa neyine, doğru olsa neyine kardeşim. Adam orada bir şey anlatıyor. Dinler dinlersin, dinlemez dinlemezsin. Kalkıp insan rahatça kırmak ne demek ya? Oluyor demek ki arkadaşım, ne yaparsan yap, ne kadar eğitirsen eğit, ne kadar güzel konuşursan konuş, anormal şeyler oluyor. Anormal insanlar tarafından. İşte diyor, yazmış abisi suyla kaç tane veriyorsun? Niye vereyim ya? Niye vereyim? O bir taneydi. Onun nasibi de aldı. Bir daha da vermem. Sanki ben ilk defa bu işi yapıyorum. Gözüm biz babamla beş yüz kuzuya gidiyorduk. Yanımızda bir tane küçük bocu vardı. beş yüz kuzudan bir tane verdik. O da Nurhak Dağı gibi bir dağda. Çek! Defalarca. Niye verek ki? Bir de niye vereyim ki? Duman var. Artık duman var. Belki vurdu bilmiyor ama dumanın bazen de görüntüsü belki işe yarıyor. Hem de arkadaşlar Nurhak Dağları sürülerle doldu şimdi. Ee, yani genel gelen göçerlerin yanında da çok güzel köpekler yok. Sıç! Bir taşı görünce hemen girir. Hep yuvarlanırsın tabii öyle. Ne yayılmasını bilirsiniz, ne durmasını bilirsiniz. Bugünlerde ete biniyorlar arkadaşlar. Yani yeşilini aldılar, boyunu tamamladılar. Şimdi kendini doldurmaya çalışıyorlar. Ve onun için hep uykucu oluyorlar. Nerede bir gölge görürlerse isterse yarım saat yayıldıktan sonra koyunlar olsun, kuzular olsun, gölgelere girirler.
Çünkü bu davranış ete bindiğini belirler. Hayvan eti alıyor. Şimdi ottan çok soğuk suyla yatağa önem verir koyun. İkisine önem vermek lazım. Yani soğuk suyunu içip güzelce istirahat etmesi lazım ki hayvan kendini hızlı bir şekilde tamamlasın. Zaten çok kalmadı. altıncı ayın on beşi yirmisinde artık cücüğün yavrusu güzün belli olur derler ya. Her şey belli olur. Otlar yeşil daha. Bu otlar bir ay dayanır. Bu bir ay süreyince dikkat edersek güzelce hayvanlar kendini tamamlar. Zaten yani besi hayvanı gibi olmaz arkadaşlar. Çünkü bunlar gezen hayvanlardır. Böyle çekeyim size. Geziyorlar, dolaşıyorlar. Bir de bizim merramız biraz çetin, geniş, güzel bir merra. Bazen yorucu, ister istemez yukarılara çıkarıyoruz. Hayvan eziliyor. Gelip gitmekte. Artık kuzular ee, Mart, Nisan, Mayıs, Mayıs, Haziran. E, Haziran biterse kuzular dört buçuk, artık dört buçuk beş aylığına yaklaşıyorlar. Dört, dört, dört buçuk oluyorlar. E bir kuzu altı aylık olmayana kadar iyice kendini göstermez. Şimdi yem maliyetleri ucuz olsa, insan kışın biraz erken doğursa, güçlü bir şekilde ransiyon uygulayıp yonca moncalarla, kaba otlarla bakılsa, hayvanın kemiğini geliştirsen, sonra merada da çıktığında hızlı bir şekilde ete başlar. Ama biz koçu geç kattığımız için hayvan ancak boyunu uzat, tam otun güzel olduğu dönem boyunu uzatmakla meşgul kalıyor. Koyun da sıkı bir şekilde kuzuya süt üretiyor. Kendine pek önem vermiyor. O süreçte hemen etlenmiyor. Hadi boncuklar, hadi boncuklar. Yürüyor. İçinde küçükleri de var, ufakları da var. İkiz mesela şu ikiz kuzudur arkadaşlar. İki tane, o kuzudan iki tane var. Ee, onlar biraz daha geç gelişiyorlar. Tek kuzuya oranı. Bir de anne çok önemli arkadaşlar. Annenin süt bakımı çok önemli. Bazı ikizler var, teklerle teklerle kafa tutarlar. Hiç bilmez.
İçinde mırık kalan oluyor, zayıf kalan oluyor. Mesela şu ta on birinci ayda doğmuş bir kuzu hastalandı. Bir ay boyunca bir şey yemiyordu. İlaçla ilaçla kurtardım. Sonra tüyleri döküldü. Dedim ölür kurtulmaz. Ama kurtuldu. Bir de hiç de gelişmedi. Hayvanda bir şey var ya hani yedi yaramıyor. Yoksa bu kuzu bahardan beri yayılıyor. Güzel gelişmesi lazım ama gelişmedi. Bizde önce derlerdi barkoze, barhakla barkoze bu sonra kararını tutmaz. O ne demektir? Yani annesi bunu kırk kırk beş gün iyi beslediği sürece ondan sonra kuzu randımanını yukarı çeker, güzelleşir. Ama e, annesi iyi bakmazsa yaylımda kuzu hızlı bir şekilde gelişim sağlamaz. Tabii ki arkadaşlar, yani e, şunun da altını çizelim. E, bir hayvan kalkıp bir ayda kırk günde hemen etlenmez. Güzel en az bir doksan gün hayvana düzenli, zayıf çıkan bir hayvana, bizim hayvan gibi hayvanlara doksan gün boyunca sıkı bir yaylım yapmak lazım ki hayvan standartlarına ulaşsın. Öyle bir ayda besiler meydana gelse insanlar hemen zengin olur. Alırsın kuzuyu bir ay beslersin, parayı kırarsın ama bir ayda olmuyor. Bu dört ay, beş ay süreç, zaman istiyor sende. Ki kuzu gibi bir hayvan da büyüsün, güzelleşsin. Kuzularım da güzel arkadaşlar. Maşallah diyelim. Kuzular iyi, gelişimi güzel. İşte daha bunların en az yedinci ayın on beşi yirmisine kadar buralarda değil de yukarı yaylalarda yayılmaları lazım. Şimdi bunları on beş yirmi gün sonra yukarı yaylalara taşı. Oranın otu yeni yeni çıkar. İkinci bahara başlamış olurlar. İkinci baharını almış olurlar. Ve o tam yarar işte. Bir haplayacağım, bir sekiz karmada metabolizmasını temizleyeceğim. İçindeki zararlı bakterileri öldürüp yararlı bakterileri çoğaltacağım. Ve hayvanı Nurhan zirvelerine, kar diplerine salacağım bu kuzuları. Orada sonra orada süt, koyun üç yüz gram süt üretiyorsa altı yüz grama çıkarır. Kuzu da yediği ısottur zaten. İkinci bir bahar almış olur.
Ya ikizler. Bunların ikisi ikiz arkadaşlar. Bu bücürükle bu bücürük ikizler. Ne yapıyorsunuz? Yayılıyor musunuz? Biraz yayıl, yayıl, yayıl. Nasıl, nasıl yayılıyor küçük küçük. Otları koparıp koparıp yiyor. Anneniz nerede? Bir erkek, biri dişi. Bu erkek, bu dişi. Dişi erkekten biraz daha. Ama ikisi güzeldi. Bahar doğdular. on beş gün, yirmi günlük oldular. Anneleri ilk sevan birini alıyordu, birini almıyordu. Ben alıştırdım güzelce. Şimdi ikisini emziriyor, çağırıyor, emziriyor, karnı doyuruyor.